Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Kodi`de altyazı ayarlarınızı bütün detayları ile nasıl kurabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Hatırlarsanız konuyla ilgili daha önce DVX Planet üzerinden Türkçe altyazılar oluşturulabileceğini anlatmıştım. Yalnız yorumlarda çokça sık gelen şikayetler üzerine altyazı ayarlarını daha etkili yapma yollarını ve değişik kaynaklardan faydalanma yollarını, aynı şekilde altyazılarınızı birden fazla dille nasıl kullanabileceğinizi, film veya dizi izlemeye başlar başlamaz altyazıları nasıl Kodi`ye otomatik olarak aratabileceğinizi, böylece altyazı ile ilgili bütün güncel detayları ve konuyla ilgili yaşanan problemlere pratik çözümleri sizlerle bu video aracılığıyla paylaşmaya çalışacağım. Lafı biraz uzattım, isterseniz hemen konuya geçelim. Buyurun, başlıyoruz. Evet, ilk önce Kodi ana menüden sistem üzerinden birkaç ayarlar, altyazı ayarlarıyla ilgili birkaç ayarlama yapacağız. İlk önce sistemin üzerine direkt tıklıyorsunuz. Oradan videoya tıklamanız lazım. Videodan şöyle aşağı doğru gelirseniz altyazıyı göreceksiniz şurada. <clears throat> İlk önce en tepede tercih edilen altyazı dili akışın özgün dili diye yazılmış. Akışın özgün dili olduğu zaman İngilizce oluyor genelde. Filmler İngilizce olduğu için. Onu Türkçeleştirmemiz lazım ilk önce. Onu aşağı doğru gelirseniz şöyle Türkçeyi bulup Turkish. Evet, gördüğünüz gibi onu Türkçeleştirdik. <clears throat> Tekrar altyazıya gelelim. Evet, gördüğünüz gibi burayı Türkçeleştirdik. Aynı şekilde burada bazı ayarlarla oynamak isterseniz yine oynayabilirsiniz boyutlarla alakalı. Mesela metin şekliyle alakalı, yazı tipiyle alakalı burada Arial seçilmiş. İsterseniz şöyle giderseniz değişik iki tane alternatif var. Arial ya da Teletext şeklinde alternatif yapabilirsiniz. Boyutunu yine isterseniz büyütüp küçültebilirsiniz. Şu anda 28 olarak ben normal kalsın diyorum. Stil olarak kalın, italik, normal şeklinde stil verebiliyorsunuz altyazıya. <clears throat> Rengini isterseniz değiştirebilirsiniz. Sarı, beyaz, mavi, değişik tonlarda renkler var. Ben sarı yeşil diye seçtim orayı. En son bir de en önemli şeylerden bir tanesi altyazı indirilecek diller diyor. Ona tıkladığınız zaman şurada normalde otomatik olarak İngilizceyi seçmiş Kodi. İngilizceyi isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Şöyle tıkladığınız zaman, tıklarsanız devre şu anda sarı olduğu zaman aktif oluyor. Tekrar tıkladığınız zaman beyaz oluyor ve devre dışı kalıyor. Aşağı doğru Türkçe'ye gelmeniz lazım. Türkçe'yi bulmanız lazım. Turkish kısmına gelip onu basıyorsunuz ve o sarılaşıyor ve tamam diyorsunuz. Böylece gördüğünüz gibi Turkish oldu. Ama başka dillerde eklemek isterseniz dediğim gibi biraz önce mesela İngilizceyi kaldırmıştık. İngilizceyi tekrar yükleyebiliriz isterseniz. Şuradan İngilizceyi bulabilirsek.
Evet, şurada İngilizceyi tekrar eklemek isterseniz sarıya sarılaştırıp onu da gördüğünüz gibi English, Turkish şeklinde dilleri arttırabiliyorsunuz. Ben yalnız Türkçe olarak anlatmak istediğim için altyazıları İngilizceyi devre dışı bırakmak istiyorum şimdilik. Dediğim gibi siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet. Buradan altyazıları bu şekilde oluşturduktan sonra kapatıyorsunuz burayı. Burayı da kapatıyorsunuz. Ana menüye geliyorsunuz. Ana menüden tekrar <clears throat> sistemin üstüne tıklayacağız. Oradan eklentilere, eklentilerden araya tıklayacaksınız. Aradan subtitles yazacağız. Subtitles İngilizce yazmanız lazım. Genelde altyazı yazınca çıkmıyor. Subtitles yazıp şurada ekranda gördüğünüz tamam diyorsunuz ve o aramaya başlıyor. Gelen şikayetlerde genelde DivXPlanet'in artık altyazıları vermediği şeklinde yorumlar almıştım. O yüzden DivXPlanet değil de istediğiniz başka bir altyazı seçebilirsiniz. İsterseniz opensubtitles.org seçebilirsiniz. Ben Podnapisi tavsiye ederim. Genelde kaliteli altyazılar veriyor. Ona yükle diyorum. Siz diğer altyazıları yine yükleyebilirsiniz. Otomatik olarak çıkmasını istiyorsanız her film izlediğinizde Auto Subs diye en altta bir şey var. Ona tıklarsanız otomatik olarak altyazıyı bulup böyle o şekilde filmi başlatıyor. Ben ona şimdilik basmıyorum. Dediğim gibi siz alternatif olarak o şekilde kullanmak isteyebilirsiniz. Evet, oradan da çıkıyoruz. Yani şeyi yükledik. Podnapisi'yi. <clears throat> Buradan örnek olması açısından Exodus üzerinden bir film üzerinden göstermeye çalışacağım. Movies kısmına giriyorum. Oradan Most Popular, popüler olanlardan şöyle Lord of the Rings diyelim. Herhangi bir film olabilir. <clears throat> Burada dediğim gibi DivXPlanet çok şikayet geldi. Podnapisi genelde uzun yıllardır takip ettiğim altyazıların genelde kaliteli olduğu bir eklenti. Onu kullanabilirsiniz. Bir kaynak. Biraz önce gösterdiğim altyazı ayarlarını o şekilde yaparsanız problem olmaması lazım. Biraz sonra çıkarsa eğer oradan da göstereceğim. Daha detaylı, daha net bir şekilde görmüş olacaksınız. Evet, şuradan bir HD olarak açalım bir tanesini. Direkt oradan size göstermeye çalışayım. Evet, şuradan durduruyorum filmi öncelikle. Şuraya gelmeniz lazım. Altyazılar kısmına. Oradan indir demeniz lazım. İndir dediğiniz zaman direkt Podnapisi'ye bağlanıp, çünkü Podnapisi kaynak olarak göstermiştik biz. Oradan bütün Türkçe şeyleri indiriyor. Gördüğünüz gibi sadece Türkçe var. İngilizce yok. Çünkü İngilizceyi seçmemiştik. Onlardan birini seçiyorsunuz, filme uygun olanı.
Yalnız videolarda bu tür altyazılar eklerken filmin kalitesine uygun şekilde seçerseniz daha iyi olur. Özellikle eğer HD kullanıyorsanız, yani filmi HD izliyorsanız HD şeklinde seçerseniz ya da Blu-ray ya da 1080 şeklinde kalitesi varsa ona göre seçerseniz altyazı daha kaliteli çıkacaktır. Şuradan ben bir tanesini seçeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı şekilde isterseniz altyazı gecikmesi yerine tıklarsanız şuradaki ibareye, orada tıkladığın zaman altyazı isterseniz eğer geç başlıyorsa ya da eğer konuşmadan sonra başlıyorsa, gecikmeli başlıyorsa ona göre ayarlayabiliyorsunuz. İleri veya geri, şuradaki işaretten şöyle ileri geri saniye saniye alabiliyorsunuz. Ama eğer filmin kalitesine uygun seçtiyseniz genelde problem olmuyor. İsterseniz buradan çıkıp şeyi de göstereyim. Otomatik olarak altyazı filmin başladığı zaman, yani film başlar başlamaz otomatik olarak altyazının nasıl çıkacağını onu göstermeye çalışayım. Şöyle yine ana menüye gelirseniz sisteme gireceksiniz. Oradan eklentilere, eklentilerden araya gelip biraz önce gösterdiğim subtitles yazıp tamam diyorsunuz. En aşağıda AutoSubs diye bir şey var. Onu tıklamanız lazım. Onu yüklemeniz lazım. AutoSubs dediğimiz film başlar başlamaz otomatik olarak altyazıyı bulup o şekilde filmi başlatıyor. Böylece onu da yüklemiş olduk. Bir diğer konu, burada gördüğünüz gibi değişik altyazı kaynakları var. Onlardan da seçilebilir. Ben Podnapisi seçtim. İsterseniz Open Subtitles falan da seçilebilir. Kaynak artırılabilir. O şekilde istediğiniz kadar kaynak ekleyebilirsiniz. İsterseniz bunu AutoSubs'ı bir deneyelim. Nasıl olacak onu bir görelim. Tekrar aynı eklentilerden Exodus'u açıp aynı yerden bir bakalım isterseniz. Şuradan Most Popular'dan girip şuradan bir bakalım. Evet, şuradan tekrar HD şeklinde bir tanesine tıklayıp filmi baştan alırsanız otomatik olarak altyazı kendi kendine inecektir. Şuradan bir tane seçelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen direkt altyazıya bağlanıyor ve altyazıları indiriyor otomatik olarak. Böylece AutoSubs'ı seçerseniz otomatik olarak altyazıları film başlar başlamaz indirmiş olabilirsiniz, indirebilirsiniz. Son bir şey daha anlatacağım bu altyazıyla alakalı. Şöyle yine sisteme gelirseniz şuradan <clears throat> oradan videodan altyazılara gelirseniz şurada Turkish seçmiştik hatırlarsanız. İsterseniz İngilizce de seçip İngilizce özellikle öğrenenler, İngilizce çalışanlar filmi İngilizce altyazıyla beraber izlemek isterlerse, daha önce anlatmıştım ama yine de bir görsel olarak görmek isteyenler olursa şurada İngilizceyi seçelim.
Diğer dillerden de dediğim gibi seçebilirsiniz. İki tanesi dil seçtik, İngilizce ve Türkçe. O zaman da nasıl bir arama yapacak, altyazı araması yapacak, buna bir bakalım. Şuradan tekrar eklentilere, oradan Exodus'a geliyorum. Movies'ten oradan Most Popular'a gelip aynı film üzerinden size göstermeye çalışacağım. Şuradan tıklayalım. Evet, iki dil seçili olduğu zaman nasıl olacak? Şöyle 1080'lerden bir tanesini deneyelim isterseniz kaliteli bir görüntü olarak. İki dil seçili olduğu zaman, yani İngilizce ve Türkçe seçili olduğu zaman otomatik arama nasıl yapacak onu bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi arama yapıyor. İngilizceler var. Üstte İngilizceler, aşağıda da Türkçeler var. İsteyen İngilizce, isteyen Türkçe seçebilir. Dediğim gibi diğer dillerden de istediğinizi seçip o şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde altyazı ayarlarınızı yapıp Kodi'de istediğiniz dilde altyazıyı kullanabilirsiniz. Umarım faydasını görürsünüz, ihtiyacınızı görür. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz küçük kutu videolarla baş başa bırakıyorum. İstediğinize tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.